Herkese merhaba. Bugün böyle farklı bir giriş yapmak istedim. Böyle vlog tarzında bir şey çekmeye çalışacağım eğer başarabilirsem. Şimdi dün kumaş alışverişi yapmıştım. Onları yerleştireceğim. Daha sonra kaban siparişim var. Onu dikeceğim. Bir de kumaşlarımı bir göstereyim dedim. Bunlar siparişlik kumaşlarım. üç iplik bunların hepsi. Şöyle gayet güzel renkleri. Bunlar da iki iplik eşofman olacak. Bu bir triko. Bunların hiçbiri benim değil. Bana ait olanlar burada. Bu şekilde bir kumaşım var. Kumaşıma gerçekten aşık oldum. Böyle de bir astar aldım içine. Kumaşım aslında su yeşili gibi çıkıyor ama mint yeşili. Daha tatlı, daha soft bir rengi var. Şöyle içindeki renklerle böyle uyumlu bir astar yaptım ve ben zaten bu rengi lacivertle çok yakıştırıyorum. Bence çok güzel oluyor. Böyle şal yaka bir kaban yapmayı planlıyorum. Eğer sonradan kararımı değiştirmezsem şu anlık şal yaka yapacağım bunu. Bunlar bu şekildeydi. Şimdi bunları bir yerine yerleştireceğim. Daha sonra kabanımın kalıbını hazırlamaya başlayacağım. Tüm süreçte beraber olacağız. İşte dikiminden provasına, bitimine kadar hepsini göreceksiniz. Bakalım bir kabanın aşamaları ne kadar sürüyor. Bu şekilde şimdi bunları katlarken sizi şuraya yerleştireyim. Bu şekilde bunlara yaka biyeleri aldım. Temizlemek için. Sivitlerin içlerine böyle farklı farklı daha güzel duracaklar kesinlikle. Bir de böyle kalın lastikler aldım. Bunları üç ipliklerden eşofman altı yapacağım. Onların beline koyacağım. Kalın lastik çok daha güzel duruyor. Bir de şapkaları böyle geçirmek için ya da bele takmak için ipler almıştım ama onlar şu an burada değil. Çantamda kalmış. Onları da daha sonra gösteririm. Çok tatlı renkler aldım. Bu arada ben bunların hepsini Kadıköy Cuma Pazarı'ndan aldım. Kumaş fiyatları uçmuş. Parça kumaş zaten yok. Hepsini metreyle satıyorlar. Yani ben öyle denk geldim. Ve çok fazla da bir çeşit yoktu. Bunların da böyle tanesini bir T L'ye aldım. Bu lastikleri iki T L'ye aldım. Girişte bir tane böyle lastik, parça lastikler satan bir amca vardı ve çok tatlı biriydi. Ondan aldım. Kesinlikle ondan <laughs> alın bence. İkinci katta hemen pazarın girişinde böyle çayın falan satıldığı yerde hemen onun karşısında böyle lastikçi çok ucuza satıyor ayrıca. Bunu yani iki liraya almak şu an imkansız gibi bir şey. Ve bu şekildeydi. Tekrar ben katlamaya devam edeyim.
Şimdi kalıbımı çıkarttım. Kabanı amcam için dikeceğim. Normalde erkek beden çalışmıyorum kalıplarda. Dikimde kalıp olduğu sürece çalışıyorum ama kalıpta çalışmıyorum. Ama bunu amcam için hazırlamıştım. Pek bir fark yok. Kendi temel beden bir kıyafetinden kalıbını, kopyasını çıkarttım ve model uygulaması yaptım ben sadece. Bu şekilde erkek kaban kalıbı çıkaracağım ama bu kalıpta birkaç değişiklik yapacağım. Ben bu kalıpta üst yakamı şöyle içeriye doğru eğimli getirmişim. Bunun ben modelde şöyle bir tık daha düz gelmesini, hatta bir tık dışarıya doğru şöyle ucuna doğru kavisli olmasını istiyorum ve şu yakanın iki santim daha büyümesini istiyorum. Şimdi bu yakadan iki santim büyüttüğüm zaman aynı şekilde buradan da iki santim büyütmem gerekiyor ki bir oran olsun, daha güzel dursun. Çünkü burada bir eşkenar üçgen yapıyoruz. Buradan da iki santim büyüteceğim aynı şekilde. Bu röver hattımı, yani şu katlanma hattımı şöyle bir tık dışarıya doğru kavisli getireceğim. Yaka kısmında istediğim gibi oynama yapabilirim. Bu kalıplarımı düzenledikten sonra kesimime geçeceğim. Evet, şimdi kalıp üzerindeki değişikliklerimi yapacağım. Evet, bu şekilde kalıbıma gerekli olan tüm detayları ekledim. İki farklı cep kalıbı yapacağım kabana. Şu şekilde bir yandan gizli cep ve önden kapaklı görünen bir cebi olacak. Bu da üst kapak kısmı olacak. Kapak kısmı bu şekilde buraya gelecek. Astarı, klapayı falan çizdim. Şimdi kalıbımı kumaşa yerleştireceğim ve kumaşımın kesimini yapacağım. Kumaşıma yerleştirdim ve kesimimi yapacağım. Ön bedenimi yerleştirdim ve ön klapamı yerleştirdim. Şimdi arka bedenimi yerleştireceğim. Kaşe kumaşımda kesilecek tüm parçaları yerleştirdikten sonra astarımı kesmeye başlayacağım. Bu şekilde gerekli yerlere de çıtlarımı aldım.
Boyunu istediğim uzunluğa göre uzattım. Her yerden eşit olacak şekilde. Arka kalıbımı, cep kalıplarımı ve pervazımı kumaşa yerleştirdim. Arka ortama kapalı yırtmaç yapacağım. O yüzden dokuz santimlik şöyle bir pay ekledim. Şu şekilde. kırk santim uzunluğunda. Bu şekilde kırk santim uzunluğunda ve dokuz santim genişliğinde. Son olarak yakamı ve kolumu da ekledikten sonra kaşak kumaşımla işim bitmiş olacak. En son kabanımızı kesim aşamasını göstermiştim size. O günden sonra yaklaşık bir aradan üç dört gün geçti. Hala ben bu kabana başlamadım. Ben bu şekilde bütün parçalarımı hazırladım. Telalarımı yapıştırdım. Sadece dikimi kaldı. Bu şekilde tüm parçalarımı tele yapıştırdım. Bu bir kaban nasıl dikilir videosu olmayacak. Kaban dikimi ile alakalı zaten iki tane video paylaşmıştım. Bir tane astarlı, bir tane astarsız model olarak her şey aynı. Bu sadece kabanın yapım aşamalarını gösteren, yani detaylı bir şekilde değil de yüzeysel olarak aşamalarını gösteren bir video. Bu şekilde birleştirmeye başlayacağım. İlk önce ön beden, kollar vesaire vücudu tamamen birleştireceğim. Daha sonra da astarı birleştireceğim. Kaban için son durum güncellemesi yapmak istiyorum. Bu şekilde kolun bir tanesini iğneledim. Diğerini de iğneledikten sonra ana bedenle işim bitmiş olacak. Bu ceplerle bayağı uğraştım. O yüzden bu kadar uzun sürdü. Ne kadar uzun sürdüğünü <laughs> tabii bilmiyorsunuz. Yaklaşık dört beş saattir sadece bu aşamaya gelebildim. Bu kısımda söktüm, tekrardan diktim. Yamuk dikmişim. Burada da bir cebi var. Bu kısımlara düğmeleri gelecek. Omuzlarına vatka takacağım. Kolumu diktikten sonra üst yaka ve klapamı vesaire astara geçmeden önce bir prova alacağım. Daha sonra da astarımı takacağım. Kabanımda astar birleştirme kısmındayım. Bu şekilde bu kısımları birleştirdim. Klapamla birleştirdim. Pervazımla birleştirdim. Daha sonra omuz kısımlarını birleştirdim. Ve üst yakamı taktım. Ama daha dikişini dikmedim. Kabanımda artık son aşamalara doğru geldim sayılır. Yakalarımı taktım, astarımı tamamen taktım. Bu şekilde bu kısımları ekledim. Omuzlarına vatka taktım. Son bir prova aldım. Prova kısmını da çekecektim aslında ama çok geç saatte aldım provayı. O yüzden video hiç aklıma gelmedi. Bu şekilde provada düğme yerlerini ayarladım. Omuzlarda, bedende vesaire bir prova almadım. Tam oturdu. Düğmelerim bu şekilde olacak modeli. Bu düğmelerden ceplere de ekleyeceğim. Astarımın son aşaması olarak kolları yapacağım ve etek ucunu astarla kapatacağım. Daha sonra şu kısımdan şöyle bir sekiz milimlik komple tüm yaka çevresinden dikiş gideceğim. İliklerimi açacağım ve düğmelerimi dikeceğim. Bir de bu şekilde arka kısmında bir kapalı yırtmaç detayım var. Bu yırtmacı da Astarla iç kısımdan temizleyeceğim şöyle şuralarına. Ve güzel bir ütü yaptıktan sonra kabanım tamamen bitmiş olacak. Kabanımın son hali bu şekilde. Ütüsü yapılmadı henüz. Son olarak düğme yerlerimin işaretlerini aldım. Bu şekilde düğmelerini dikeceğim. Şöyle. Ve artık bitmiş olacak.